Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Orman Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, şeker fabrikalarında, karayollarında taşeron olarak çalışan ve geçici işçi olarak çalışan işçi arkadaşlarımızın kadro taleplerini sizlere sunacağız. Yazıyı Enver Yavuz yazdı, biz de videolaştıracağız. Yazı Orman Bakanlığı'ndaki işlere ait ama biz bu videonun başında da talep ediyoruz. Bütün kamu kurumlarında çalışan geçici işçiler, taşeron işçiler kadroya alınmalıdır. Seçim geliyor. Seçime yaklaşık 13-14 ay kaldı. Tabii ki zamanında yapılırsa, erken yapılırsa daha da az bir zaman kaldı. Kamuda çalışan 70 bin taşeron işçi, geçici işçiler kadro istiyor, kadro bekliyor. Siz de kadro bekliyorsanız lütfen bu videoyu paylaşınız. Sesinize güç katalım arkadaşlar. Yazıya bakalım birlikte. Orman işçilerinin kadro talebi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde 5620 sayılı kanuna göre 5 ay 29 gün çalışan 10.086 geçici işçi mevcuttur. Bu yazıya hemen ekleme yapalım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda 10 ay çalışıp 2 ay maaş alamayan 33.000 geçici işçi mevcut arkadaşlar. Ve karayollarında, kitlerde, Sağlık Bakanlıklarında halen daha kadro alamayan 90 bine yakın taşeron işçi var. Herkes kadro bekliyor. AK Parti'ye sesleniyoruz. Kadroyu verin, seçim geliyor. 24 Aralık 2017 tarihli ve 30.280 sayılı resmi gazetede yayınlanan 696 sayılı KHK'nın 106. maddesiyle geçici iş pozisyonlarında çalışanların çalışma sürelerine ilgili kurum veya kuruluşların talebi üzerine kurum, kuruluş, birim veya pozisyon itibariyle 4 aya kadar uzatmaya Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkilidir şeklinde değiştirilmiştir. Yapılan bu değişiklik ile 2018 yılında orman yangın işçileri 9 ay 29 gün çalışmıştır. Ancak daha sonraki yılların uzatmaları sıkıntılı süreçlerden sonra yapılmıştır. Bu durum orman yangın işçilerinin endişeli ve huzursuz olmalarına neden olmuştur. Şöyle ki, her yıl uzatmalar yapılacak güvencesi verilen orman yangın işçileri evlenmiş, kredi çekmiş, borçlanmıştır. Aynı zamanda bu yazıya dipnot ekleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı şeker fabrikalarına çalışan işçi arkadaşlar da aynı durumda 2 ay maaş alamamaktadır. 2019 yılında Ocak, Şubat, Mart aylarında işe başlatılan orman yangın işçileri 9 ay 29 gün çalışacaklarını düşünmektedir. Ancak Haziran ayının sonuna doğru Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 9-5-2019 sayılı yazısı ile Orman Genel Müdürlüğü döner sermaye bütçesinin 7 ay 29 günü geçmemek üzere 4000 işçi için uzatma vermiş. Orman Genel Müdürlüğü ise döner sermaye bütçesinden ücret alan işçilerin 41 gün daha çalışmasına uygun görmüştür. Bu durumu düzeltmek ve 4 ay uzatmalarının gerçekleşmesi için çeşitli çalışmalar yapılmış ve işçiler 9 ay 29 gün çalışmışlardır. Bu sıkıntılı süreçlerden dolayı orman işçileri iş güvencesinden yoksun ve geleceğe güvenle bakmamaları gibi nedenlerle kendilerinden bekleneni iş ortamına yansıtamamaktadırlar.
Sürekli işçi sayısının azalması, çerçeve anlaşma protokolde yer alması, yangın işçilerinin mağdur olmamaları gibi nedenlerden dolayı 5620 sayılı kanuna göre çalışan orman yangın işçilerinin sürekli işçi kadrolarına atanmaları gerekmektedir. 1. İşçi sayısının azalması. 5620 sayılı yasa yürürlüğe girdiği dönemde Orman Teşkilatı'nda çeşitli dönemlerde atanan 2613 adet sürekli işçi, 2001 yılında atanan 5300 adet sürekli işçi ve 2007 yılında atanan 12.476 adet sürekli işçi olmak üzere toplam 20.389 adet sürekli işçi görev yapmaktaydı. 2022 yılı performans programı verilerine göre Orman Genel Müdürlüğü Merkez ve Taşra birimlerinde 8396 adet sürekli işçi çalışmaktadır. Orman Genel Müdürlüğü Taşra Birimleri 30. Bölge Müdürlüğü, 264 İşletme Müdürlüğü, 28 Fidanlık Müdürlüğü, 2140 İşletme Şefliği, 77 Fidanlık Şefliği, 293 Baş Mühendislikler, 157 Ağaçlandırma ve Toprak Muhafaza Şefliği, 3 Müdürlük, 231 Diğer Şeflikler, 12 Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü, 86 Baş Mühendisliği ve 6 Araştırma Orman Şefliği olmak üzere toplam 3327 iş yeriyle yangınla ilgili binalar dikkate alındığında 8396 sürekli işçiyle sorunsuz yürütülmesi mümkün olmamaktadır. Bu durum Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu stratejik planlarda standart kadrolarla doluluk oranı sürekli işçilerde %57'dir. Son yıllarda emeklilik, vefat, istifa gibi şekilde kurumlardan ayrılmış personelin ancak %15'i kadar personel alınabilmiştir şeklinde özetlenmiştir. İşin özelliğinden dolayı tecrübe ve özel beceri isteyen orman yangın işçilerinin yerine Orman Genel Müdürlüğü'ne çalışılmak üzere Aile ve Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan toplum yararına programlar dahilinde katılımcılar çalıştırılmaktadır. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'nde hizmet alımı yoluyla her yıl binlerce işçi çalıştırılmaktadır. 2. Protokolde yer alması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, Türk İş Konfederasyonu'nun temsilcileri, Hak İş Konfederasyonu temsilcileri ve Kamu İşveren Sendikası tarafından 11.8.2021 tarihinde imzalanan 2021 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün geçici işler başlıklı 8. maddesinde kamu kurum ve kuruluşlarında çalışılan geçici işler kanuni düzenleme yapılarak daimi işçi kadrolarına geçirilmesi yönünde gerekli yasal düzenleme çalışmaları başlatılacaktır denilmiştir. 3. Mağdur olan orman yangın işçileri. Ülkemizin en önemli doğal kaynaklarından olan ormanlarımızın korunması ve geliştirilmesi amacıyla kurulmuş bulunan Orman Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında ormanların işletilmesi, korunması, bakımı gibi hizmetleri vardır. Yeterli işçi olmadığından dolayı hayatlarını tehlikeye atarak vatanımızın yeşil örtüsünü korumaya çalışan yangın işçileri yangın sezonunda yangınla mücadelede kanunlara aykırı bir şekilde 24 saat esasına göre çalıştırılmaktadır. Bu hizmetlerde çalışılmakta olan geçici işçiler geleceğe güvenle bakamadıkları için kendilerinden beklenen iş ortamını yansıtamamaktadırlar.
Yine yangın bölgelerinde Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde orman yangın işleri götürülmektedir. Orman işçileri ailelerinden uzakta gece gündüz demeden fedakarca hayatlarını tehlikeye atarak birçok arkadaşımız da görev şehidi olmuştur. Vatanımızın yeşil örtüsünü korumaya çalışmaktadır. 4. Diğer nedenler. Orman Genel Müdürlüğü'nde yangın mevsimi dışında fidanlık ağaçlandırma, tabi ve suni tensil, orman imar ve ıslahı, tohum toplama, ormancılık araştırma, tali orman yolu yapımı, onarımı, amenajman, silvikültür, orman ürünleri istihsali, ana depolama, nakil, son depolamada istif, tasnif işleri gibi çalışmalar içinde iş gücüne ihtiyaç duyulmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanım, orman yangınlarıyla mücadele için yerli ve milli insansız hava aracı sayısını 8'e, yangın söndürme uçak sayısını 20'ye, helikopter sayısını 55'e çıkarttınız. İnşallah yangınların söndürülmesinde en önemli güç olan orman yangın işçilerinin sürekli iş kadrolarına atayarak kara gücünü de güçlendirirsiniz. Sonuç olarak yukarıda izah edildiği üzere hayatlarını tehlikeye atarak vatanımızın yeşil örtüsünü korumaya çalışan ve yıl boyu çalışmalarına ihtiyaç duyulan orman yangın işçilerinin sürekli iş kadrolarına atanmaları gerekmektedir. Saygılarımla Enver Yavuz. Evet arkadaşlar, orman işçisi arkadaşlar, siz de orman işçisiyseniz, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar, siz de geçici işçiyseniz, taşeron arkadaşlar, halen taşeronda bekliyorsanız lütfen bu videoyu beğeniniz, bu videoyu beğeni rekorunu kırınız ki YouTube ana sayfasına düşsün ve herkes, siyasiler, sendikacılar bu videoyu görsün diyorum. Ayrıca bu videoyu normalde ben kolay kolay paylaşın demem ama lütfen bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda, Twitter'da, Facebook'ta ve Telegram'da ve diğer sosyal medya hesaplarında paylaşınız ki ses yarasın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince video üretmeye sizler adına devam edeceğiz. 100.000 abone olalım, Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin. Biz elimizden geldiğince sizlerin sorunlarını, problemlerini video yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu yazıya ulaşmak isterseniz videonun altına da linkini ekledim. Direkt tıklayıp bu yazıya ve Enver Yavuz'un diğer yazılarına ulaşabilirsiniz diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.